Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde özel maden ocağındaki göçükte mahsur kalan üç işçiden biri kurtarıldı. Diğer iki işçinin cansız bedenlerine ulaşıldı.
Bugün saat on dörtte maalesef bir kaza haberiyle müdahale başladı. Bu saat itibariyle kurtarma çalışması tamamlandı. Maalesef göçük altında kalan üç işçimiz Ziya Kiret, Veysel Oruçoğlu hayatlarını kaybettiler. Birine saat yirmi birde ulaşıldı. Birine de on beş dakika önce ulaşıldı. Buradaki hekim arkadaşlarımız baktılar, müdahale ettiler. Maalesef hayatlarını kaybettiler. İsmet Kabuk adlı işçimiz saat on altı ellide çıkmıştı. Şu anda taburcu oldu. Genel durumu iyi. Ben hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum.